Reis iyi değil Necip. Hastaneye gidelim diyorum, yok diyor. İkna edecek birisini de düşünüyorum, bulamıyorum. Bir de takılmış gibi sürekli kaptana ulaşın, kaptana ulaşın. Ne yapacağız bilmiyorum.
Haksız da değil sanki ha. Kaptan bu. Hepimiz tanıyoruz, biliyoruz. Telefonunu kapatıp onca aramaya sormaya dönmediği görülmüş şey değil.
Vallahi öyle. Allah sonumuzu hayretsin. Şşt. Bu ne lan?
Biri var orada.
Kapıya haber ver.
Ergin, kapıya destek yolla. Çabuk.
Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Ecel geldi erkenden, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım, rinnanay rinna rinnanay, hey.
Alo. Geliyorum, yoldayım.
İyi misin sen? Sesin biraz yorgun geliyor.
İyiyim iyiyim. Merak etme, 15 dakikaya oradayım.
Reis, takip ediliyoruz. Mekandan çıktığımızdan beri peşimizde bir araç var.
Biliyorum. Sen devam et.
Bizimkilere haber vereyim mi?
Hayır, sen dediğimi yap, devam et.
Leyla?
Söyle abi.
Reis.
Söyle dedim Habib.
Kaptanı indirmişler. Mekanı asmışlar.
Kenara çek.
Adamlar peşimizde reis.
Kenara çek dedim. Gelin lan. Alayınız gelsin. Sülaleniz gelsin. Düşersem şerefsizim ulan. Gelin lan. Seni de, o cihanı titreten aileni de 7'den 70'e mezara gömeceğim ulan. Atanı da gömeceğim. Ağanı da gömeceğim. Paşanı da gömeceğim ulan. Şöyle diyecekler. Bir zamanlar bir kayıkçı ailesi vardı. Ta ki Cezayir Türk'e kadar. Burak, bundan büyük bir parça kopar. Tatavlalı'ya gönder. O nereye postalayacağını bilir.
Ah be kaptan. Kalk hadi. Kalk hadi. Kalk. Kaldır sağ kaşını böyle tok tok konuş bizimle. İçimiz daralınca binelim arabaya, sahile gidelim seninle. Sen bininci defa deniz iyi gelir kurban de. Denizin kokusu iyi gelir, iyileştirir insanı, şifa verir de. Kalk kaptan. Dağ gibi sırtına sırtımızı dayayalım. Sen yoksan yıkılırız kaptan. Kalk. Ah be kaptan.
Biz niye burada bekliyoruz hala? Gidelim. Kim var kim yok hepsini tek tek öldürelim. Burada niye bekliyoruz?
Al benden de o kadar. Öleceksek ölelim, kalacaksak kalalım. Ne olacaksa olsun artık.
Namusum şerefim üzerine söz veriyorum kaptan. Sana bunu yapanların sülalesini öldüreceğim. Tek bir kişiyi canlı bırakmayacağım. Kayıkçıyı da, onun kayığına binenleri de öldürmeye onurum üzerine söz veriyorum.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.